Selam arkadaşlar. Şimdi bugün yılbaşından önce, yılbaşı süsleri toplanmadan önce bir Home Bargains'a geleyim istedim. Buradaki bu biraz daha büyük, normalde şehirlerin içinde olan ufak Home Bargains'lardan çok daha büyük bir mağaza. Yani şimdiye kadar gördüğüm en büyük Home Bargain diyebilirim. Başka yerlerde de olabilir, bilmiyorum. Hadi gelin sizinle içeriği gezelim. Oyuncaklara bakalım. Yılbaşı süslerine bakalım. Hadi. Evet, hemen girişte yerel gazeteler var. Ne bu? Aşı merkezine. Aşı merkezine virüs çıkmış. Burada böyle TV magazinlerini okumayı çok seviyorlar. Haftalık televizyon programları, hangi kanalda ne var? Çok seviyorlar. Şu an duydunuz, Welsh'çe konuşuyor mesela. Duyuyor musunuz? Arapça gibi. Saç boyaları. Geçen sene saçımı maviye boyadım ama maviden burada yok. Sonra yeşile boyadım. Sonra halamın oğlu bir boya getirdi, böyle boyadım.
Look to till 1, please, thank you.
Burada geceleri dışarı çıkarken çok seviyorlar böyle takma kirpik takmayı. Takma tırnaklar. Benim tabii hiçbir zaman böyle kozmetik şeylerde gözüm olmadığı için, yani daha önce eskiden vardı da şimdi yok. Üniversitedeyken makyaj yapmadan evden dışarı bile çıkmazdım. Burada çeşitli maskeler var. Bakın burada okuma gözlükleri var. Gözlük temizleme şeyleri var. Size daha önce söylemiş olduğum gibi daha önceki başka bir videomda burada ilaçları, vitaminleri, böyle şeyleri bulabiliyorsunuz. Bakın vitamin C, D. Pastiller, esansiyel yağlar. Bak bunları ben kullanıyorum. Okaliptüs. Bundan ben evde diş macunu yapmıştım. Çok faydalı oldu.
Yine pastiller. Soğuk algınlığı hapları, ağrı kesiciler, digestive neydi? Sindirim sistemiyle ilgili haplar. Ya bazı şeylerin Türkçesi bazen direkt aklıma gelmiyor konuşurken, özür dilerim arkadaşlar. Burada böyle pijamalar, ev terlikleri. Gerçi normalde evde fazla terlik giyen olmaz. Termal eldivenler. Çoraplar. Daha önce söylediğim gibi hediyeliklerinizi kendiniz paketlemek zorundasınız burada. Bunlar da böyle özel ufak paketler oluşturmuşlar yılbaşı için. Aa, tam Carla'ya göre. Çok seviyor kedileri komşum. Kendisi İtalyan. Geçen hafta size onunla markete gittiğimiz videomu paylaşmıştım. Çocuk pijamaları. Ay, gerçek bebek gibiler. Ne kadar güzel.
Manager call, here to till 4, please, thank you.
Menajer kalmadı sana. Ha bak, bebek arabaları. Yani çocuklar için bebek arabası. Şimdi arkadaşlar burada bir de böyle şöyle bir şey var. Bazı kızlara, yani okulda böyle hani teenage 12-13 yaşında kızlara şey veriyorlar. Bu bebeklerden veriyorlar. Bunun daha tabii profesyonel olanlarından. Bunlar gerçek bir bebekmiş gibi evde bakıyorlar. Hani annelik duygusunu yaşamaları için o yaştan sonra ödev gibi yani. Hani bebeği veriyorlar. Siz ona bakın. Ağlarsa mamasını verin. Altını ıslatırsa altını değiştirin. Yani gerçekten bir bebeğin annesi olma duygusunu yaşayın diye onu kız çocuklarına veriyorlar. Evde bakıyor çocuklar onu bir hafta. Bir hafta sonunda öğretmen değerlendirmeye tutuyor onları.
Customer service, Luke to baskets, please, thank you.
Ay bunlar çok güzel.
Aa, çok güzel. Nasıl? Yeni sevgilim? Ho ho ho. Şimdi yılbaşında, yani Christmas'ta burada böyle hani kullandıkları için şunu tepsilere koyuyorlar mesela hindileri. Bu geniş boyutlu folyolar var. Değişik saklama kapları. Bunları çocukların beslenmesine falan da koyuyorlar. Mayonez. Bu da custard, bizdeki şey gibi. Krem şanti gibi ya da hazır vanilyalı puding gibi. Ben size trifle yapacağım. Hala yapacağım. Vakit bulamadım, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi burada bira da satılıyor. Yani marketlerden alabiliyorsunuz, şu anda serbest. Ama publarda satılmıyor. Böyle bir acayip durum var. Bunlar da plastik kadehler, böyle piknikte filan veya hani özel bir günde arkadaşlarınızı davet ettiğiniz yetişmedi. Buradan alıp kullanıp atabiliyorsunuz. Tek kullanımlık ya da şu pandemi döneminde hijyen açısından. Şimdi burada plastik ve plastik kullanımını azaltmak için bazı pipetleri kağıt yapıyorlar. Ya da böyle bunları kendiniz alıp çantanızda taşıyıp, bunların böyle parçalı olanları da var. Çantanızda taşıyıp bir yere gittiğiniz zaman kendi pipetinizi çıkarıp içebiliyorsunuz içeceğinizi. Bunlar da böyle elektrikli battaniye. Bu çift kişilik miymiş? Ha, king size'mış. Elektrikli ısıtıcılar. Gördüğünüz gibi yorganlar. Yastık 3.99, 8.99. Yorganlar neredeymiş? Ha, yorganlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hani daha önce videomda ben size söylemiştim, bazı şeyleri getirmeyin. Burada var uygun fiyatları diye. Yük ettiğinize değmez, inanın yani. Ay, yıkanabilir elektrikli battaniyeymiş. Burada da nevresimler, yastık kılıfları.
Bunlar da şimdi yılbaşından sonra yapılan indirimleri takip ettiğiniz zaman çok daha ucuza bulabilirsiniz bazı şeyleri. Şöyle kalıplar var. Bakın ne kadar ucuz. Benim bunlardan tencerem var evde. Çok kullanışlı. Hakikaten yapışmıyorlar. Evde kendi pastanızı, kekinizi kendiniz yapıp dekore edebilirsiniz. Havlular. Burada da böyle kırlentler falan var. Fiyatları da bu şekilde. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Parlıyor mu? Hı. Şu ayna çok güzel. Ama sadece dekoratif sanırım. Kendinizi nasıl görürsünüz bilmiyorum. Burada da bazı telefon aksesuarları, şarj kablosu, araç için sprey, cilala parlat, araç paspası, temizleme kitleri, araç kokuları, ampuller, istediğiniz şekilde boy boy. Yalnız size şöyle bir şey dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bazı evlerde ampuller bizim bildiğimiz şekilde böyle hani spiral kıvırmalı. Bazılarında da nerede o? Bir saniye önce bulmam lazım. Şimdi daha önce bahsettiğim bu daha açık. Bu normal bizim Türkiye'de bildiğimiz, gördüğümüz ampul şekli. Hani bir eve girdiğiniz zaman ampul alırken buna dikkat edin. Bazıları da şu şekilde bakın. Soketli diyebiliriz buna. Ampulü böyle takıp bir kere çeviriyorsunuz, o oraya oturuyor. Bu şekilde olup olmadığına dikkat ederek alın. Ya da bazı aparatlar var. Hani küçük bir şey var. Onu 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 ona çevirebilen. Bunlara dikkat ederek alın. Sonra olmuyor. Eve alıp geliyorsunuz. Hiçbir işinize yaramıyor. Burada boyalar da var. Yani boyalar biraz pahalı. Böyle B&Q gibi yerler var. Bizdeki Koçtaş. Koçtaş'la B&Q galiba ortak. Öyle bir şey var yanlış hatırlamıyorsam. Bazı yapışkanlar, silikonlar.
Uhu bile var, görüyor musunuz? Bir seferinde ne oldu biliyor musunuz? Bana bali gibi bir şey lazımdı, bir şey yapıştırmak için. Bir ayakkabı tamircisine gittim. Dedim ki siz ayakkabıyı neyle yapıştırıyorsunuz? Bana bir miktar o yapıştırıcıdan lazım dedim. Adam çıkarttı önüme uhu koydu. Lan ben uhuyla kağıt bile yapıştırmıyorum. Kafan mı güzel senin? Tabii demedim bunu. Tabii almadım hiçbir şey. Burada bali mali öyle kafanıza göre bulup alamıyorsunuz tabii. Bize teşekkür ediyor. Home Bargains'a hoş geldiniz diyor. Bizden alışveriş yaptığınız için teşekkür ederiz diyor. Lütfen sosyal mesafenizi koruyun diyor. 2 metrenizi koruyun diyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kimse gelmeden suratımı kapatmam lazım. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.